Sayın Başkanım, teşekkür ediyorum. Değerli milletvekilleri, bugün görüşülmekte olan kanun teklifi üzerine konuşmayacağım. İlk önce onu belirtmek isterim. Bugün e, son bir aydır bu yüce çatı altında konuşulan narenciye üreticilerimizin problemleri hakkında sizlerle e, konuşmak istiyorum. Tabii narenciye üretimi seçim bölgem olan Hatay'ı da çok e, yakından ilgilendiriyor. Naren, narenciye üreticilerimizin sorunlarına geçmeden önce Türkiye narenciye üretimi ve ihracatı ile ilgili bir takım verileri sizlerle <coughs> paylaşmak istiyorum. iki bin on dokuz yılı Türkiye narenciye üretimi yaklaşık dört milyon tonun üzerinde. iki bin on dokuz yılında üretilen narenciyenin yaklaşık bir milyon altı yüz on üç bin tonu çeşitli ülkelere ihraç edilmiştir. Bu rakamları oranlarsak iki bin on dokuz yılında ülkemizde üretilen narenciyenin yüzde otuz dördü ihraç edilmiş ve bu ticaretten ülkemiz toplamda yedi yüz elli beş milyon dolar kazanç elde etmiştir. Türkiye'de yaş meyve ve sebze ihracat rakamlarına baktığımızda iki bin on dokuz yılında toplam dört milyon ton yaş meyve ve sebze ihracatı yapıldığını ve bu ihracatın ekonomik büyüklüğünün iki milyar iki yüz altmış milyon dolar olduğu görülmektedir. Tüm yaş meyve ve sebze ihracatımızın neredeyse miktar olarak yüzde kırkını, ekonomik büyüklük olarak da yaklaşık yüzde otuz üçünü tek başına narenciye karşılamaktadır. Ülkemizde narenciye ile ilgili rakamlar bu şekilde iken ilimiz Hatay'da ise narenciye üretim ve ihracat rakamları şu şekildedir. iki bin on dokuz yılı itibariyle ilimiz genelinde narenciye ekim alanı toplamda iki yüz elli sekiz bin yüz dekar olarak gerçekleşmiş ve bu alanda yapılan üretim ile toplamda sekiz yüz yetmiş sekiz bin iki yüz otuz dört ton narenciye elde edilmiştir. Hatay genelinde üretilen narenciyenin dört yüz yirmi bin dokuz yüz yetmiş tonu ihraç edilmiş ve bu ticaretten yaklaşık yüz doksan dört milyon dolarlık bir ticaret hacmine yakalanmıştır. Türkiye geneli narenciye ihracatının yaklaşık yüzde yirmi altısını tek başına Hatay ilimiz gerçekleştirmiş. Hatay, narenciye ihracatında Mersin ilimizden sonra ikinci sırada yer almıştır. Sadece Hatay ve Mersin illerimizde yapılan narenciye ihracatı tüm ülke ihracatımızın miktar olarak yüzde altmış beşini, ekonomik büyüklük olarak ise yüzde altmış sekizini oluşturmaktadır.
Böylesine önemli bir sektör bu yıl bir problemle karşı karşıya kaldı değerli milletvekilleri. Karşı karşıya kaldığımız problem şu: halk arasında Afrika sıcakları dediğimiz, bizim ise aşırı sıcaklar olarak tarif ettiğimiz bir afet karşısında narenciye ağaçlarımızın yaklaşık yüzde yetmiş meyveleri yanarak döküldü. Geriye kalan yüzde otuzluk kısımda ise şöyle bir problem var. Ağaç tüm enerjisini geriye kalan o yüzde otuzluk meyveyi geliştirmek ve büyütmek için uğraşacağından ortaya muhtemelen normal büyüklüğünün daha üstünde narenciye ürünleriyle elde edilecek. Elde edilen bu narenciye ürünlerin de hiçbir ekonomik değerinin olmadığını eğer hesaba katarsak, aşırı sıcaklardan ve elde edilecek diğer ürünlerin de ekonomik bir değerin olmadığını üst üste koyduğumuz zaman ortaya bu yıl narenciyeden herhangi bir para kazanamayacağını narenciye üreticilerimizin böyle bir sonuç ortaya çıkacak. Biz geçtiğimiz haftada Milliyetçi Hareket Partisi milletvekilleri olarak basın odasında narenciye üreticilerimizin problemlerini tek tek dile getirdik. Bugün Sayın Bakanımız sabah saatlerinde narenciye üreticilerinin problemleriyle ilgili bir açıklama yaptı. Sayın Bakanımızın yaptığı bu açıklamayı olumlu görüyoruz. Ancak eksik gördüğümüz bazı kısımlar da var. O kısımları da özellikle buradan paylaşmak istiyorum. Sayın Bakanımız özellikle aşırı sıcakların TARSİM kapsamı içerisinde alınması ile ilgili önümüzdeki yıl böyle bir çalışmanın olduğunu ifade etti. Bunu üreticilerimiz gerçekten çok olumlu görüyorlar. Çünkü aşırı sıcaklar TARSİM kapsamı içerisinde değerlendirilmediğinden aşırı sıcaklardan dolayı kaynak
Buyursunlar.
zararı da TARSİM karşılamıyor. Çiftçilerimizin bir beklentisi daha vardı. Ziraat Bankası'na olan borçların ertelenmesi. Sayın Bakanımız bugün Ziraat Bankası'na olan borçlar ertelenecek dedi. Ancak ne kadarlık bir zaman erteleneceğini ifade etmedi. Üreticilerimizin bizlere ilettiği talep en az iki yıl bu borçların faizsiz bir şekilde ertelenmesidir. Biz yine şöyle bir problemle karşı karşıya kalacağız. Bu yıl narenciyedeki bu aşırı sıcaklardan dolayı oluşan zararın da biz hükümetten çiftçilerimize verilmesiyle ilgili basın açıklaması yapmıştık. Ancak Bugün Sayın Bakanımızın yaptığı açıklamada bu cümleyi göremedik. Yani bu yılki çiftçilerimizin yaşadığı, narenciye üreticilerimizin yaşadığı zarar ne olacak? Orası bir soru işareti olarak duruyor. Ben bu soru işaretinin de çiftçilerimiz açısından aydınlığa kavuşmasını temenni ediyor ve Gazi Meclisimizi saygıyla selamlıyorum.